Muhammed bekle. Bekle, gel gel gel.
Baba.
Abi geldiler abi.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Oo, Muhammed'in süper vuruş.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış.
Dur boss.
Çat.
Al.
Oh, öldü.
Ölmüyor ki bu. Öldü mü?
<laughs> Daha toplayacağım.
Al hediyeleri topla, hediyeleri topla, topla, topla. Selam arkadaşlar, muhteşem bir oyunun devamıyla yeniden sizlerleyiz. Gördüğünüz gibi buradayız.
Arkadaşlar bugün Hanti Zombie'ye yeni güncelleme geldi. Değil mi baba?
Evet, yeni güncellememizde neler geldi? Gördüğünüz gibi arka tarafa eşya kozmetik üretme alanı gelmiş arkadaşlar. Buradan paranız karşılığında değişik özellikler veren muhteşem eşyalar üretebiliyorsunuz. Ve yeni bölüm açılmış Muhammed.
Evet baba.
Yeni silahlar, yeni bölümler ve yeni özellikler eklenmiş oyuna. Hemen oyunumuza başlayıp gösterelim mi arkadaşlara?
Hemen gösterelim baba.
Ve oyunumuz başladı arkadaşlar. Başlayalım bakalım, gel dağıtalım etrafı Muhammed.
Baba ben uzaktan vurabiliyorum.
Evet. Muhammed sen uzaktan dağıtıyorsun. Gene darma duman etmeye başladın. Vur. Dağıt etrafı. Bak bu şey var ya, bıçakçılar çok uyuz Muhammed. Bıçakçılar var ya çok uyuz ya.
Evet.
Muhammed nereye gidiyorsun? Arkandan kovalıyorlar. Bak burada bıçakçı var. Neyse indirdim. Gel.
Bıçakçı uzaktan vuruyorsa biz de uzaktan.
Gel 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 gel. Buradan gidelim.
Hop.
Arkadaşlar burası karnaval alanı, yani bildiğiniz Luna Park alanı yeni eklendi. Luna Park'a ama bayağı güçlü Muhammed burası, biliyor musun?
Ha.
İndirin. Dağıtın etrafı.
Çat.
Hareket. Hadi gidelim Muhammed, gel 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 gel. Buradan buradan gidiyoruz. Bak şurayı açacağız ve etrafı dağıtacağız. Alın.
Sonic Rush.
Gördün mü benimki ne yapıyor? Darma duman ediyor etrafı be. Darma duman ediyoruz etrafı. Arkadaşlar Muhammed neredesin? Gel buradaki kapıdan. Dal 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 dal.
Dal baba dal.
Patates et hepsini. Uf, benimkini görüyor musun? Yan çizdim var ya, 8 çizdim.
Baba seninkinin en güçlüsü ne?
Benimkinin en güçlüsü X ile C.
Benimki de XLC. <laughs>
Neden hep oraya güçlüleri yapıyorlar? Z var ya hiçbir işe yaramıyor, biliyor musun?
Evet baba ya.
Gel gel gel, buradan devam et.
Şat.
Muhammed ne yaptın? Dağıttın etrafı.
<laughs> C at baba.
Arkadaşlar muhteşem bir oyun ya. Benim çok hoşuma gitti bu oyun. Gördüğünüz gibi at etrafı.
Baba. Şat.
Efsane hareketler, efsane özellikler var.
Benimse uzaktan vuruyor baba.
Muhammed bak şimdi, bak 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 bak. Sen nereye gidiyorsun?
Şat.
Aa şurada.
Burada yok ediyor.
Bak gördün mü? Vız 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 anında sinek gibi hepsini patates ettim.
<laughs> Baba nasıl yaptın onu?
Gel. O C işte. C dağıtıyor da ama her zaman da dolmuyor. Çok yavaş doluyor ya.
Yani evet. Benimki de öyle baba.
Aslında bu skill'leri hızlandırmanın bir yolu olsa var ya harika olacak da ama hep yavaş vuruyorlar.
Çat.
X. Oha oha oha, ne oluyor?
<laughs>
Kaç. Allah, erkekliğin %90'ı kaçmaktır arkadaşlar, kaçın.
Ben kaçmıyorum.
<laughs> Sen niye kaçmıyorsun? Patates olursan görürüm seni.
Baba süper mi yap?
Yap yap yap, bunların hepsini indir.
Oo, Muhammed'in süper vuruşu.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış.
<laughs> Gitarcı Muhammed her tarafı müziklerle öldürdü.
Patates.
O kadar dandik müzik çalıyor ki müziğine kimse dayanamıyor, herkes ölüyor. <laughs> Allah yarabbim ya. Ay, Muhammed bu kadar kötü mü müzik çalıyordun sen ya?
Ay baba.
Allah'ım yarabbim.
Çalıyor baba işte.
Kötü müzikle herkes öldürüyor Muhammed. Yeni taktik. Yeni taktik.
Baba o.
Sesiyle herkesi öldürüyor. <laughs> Neyse gel.
<laughs> Baba.
Allah'ım yarabbim. Sinek. Ya bunlar ne vuruyor böyle? Vurun Muhammed vur. Muhammed bir şarkı söylesene. <laughs> Allah şarkı söyledi, hepsini indir ya Allah'ım yarabbim.
Ay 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 ay.
Senin sesine dayanamıyor, hep söylüyor.
Baba ay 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 ay.
<laughs> Senin güzel sesine dayanamıyorlar.
Gel buraya.
Hepsi intihar ediyor Muhammed.
Evet.
Muhammed sen bunları niye doldurdun etrafı ya?
Ay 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 ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah kaçın.
Baba çok
Saz çalıp şarkı söyleyen bir insan. Muhammed.
saz çalıp patates ediyorum.
Muhammed silahlar güzelmiş.
<laughs>
Keşke ben de silah alsaydım ya.
Baba buradan değil. Nereye gitti?
Burada burada gel.
Ha?
Bak burada kapı var. Gel. Beni takip et. Nerede? Aa burada bir ev. Aa burası dolu. Ama hepsini dağıttım.
Baba <laughs> ne yaptın? <laughs>
<laughs> Çizdim hepsini var ya. Cız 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 gördün mü? Hepsini çizdim.
Baba en uzaktaki bu ne ya? Bu mu kalmış?
O niye bu köşede saklanıyor?
<laughs> Korkusu.
Diyor ki abi lütfen şarkı söyleme diye köşeye saklanmış Muhammed. <laughs> Nereye gireceğiz? Gel. Burası değil herhalde.
Ya baba gel ya.
Bak şurada adamlar var. Bak orayı gösteriyor. Gel.
Öldürmedik adamı.
Gel gel şuraya doğru gideceğiz gel. Şu güzel sesinde şunlara bir şarkı söyle de bayılsınlar.
Söyleyeyim baba. Dur baba sen bana sal ben söyleyeyim güzel.
<laughs> Tamam söyle. Hadi git şarkı söyle şunlara.
Bundeyatı açtım şimdi bak.
Söyle güzel şarkı söyle şunlara. Muhammed ne yapıyorsun sen? Bir yerden saz çalıyor, bir yerden söylüyor. Sen bunları öldürene kadar 5 yıl geçecek ya. Bir tane vurdum hepsi bayıldı zaten. Aç kapıyı Bezriye Maşe.
Ay kaplumbağa.
Kaplumbağa patates oldu.
Cinciri cinciri.
Sana yapışmış kaplumbağa.
Harbi ya bana yapıştı.
Peşini bırakmıyor. Niye bırakmıyor seni?
Ha öldürdüm. <laughs>
Muhammed şu bıçakçılar çok fena. Dikkat et.
Bunlar da geldi.
Muhammed şu bıçakçıları vurup ölüyoruz.
<laughs> Hepsini patates.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şunlara bir şarkı söyle de görsünler günlerini. Nereye gidiyorduk? Benim dünyam şaştı ya. Bu kapıyı niye açtın sen?
Açtım.
Allah'ım ya Rabbim. Al sana.
Öldü bay hepsinin içine girdi.
Zaten hepsi... Sen mi ben mi?
Ben.
Uzaktan bir şişledim hepsi. Aa, bombacılar. Kaç bombacı mülayimler.
Bam!
Hepsi patates gel.
Ben patates ettim.
Gel gel gel, hepsi patates oldu. Burada kapı var. Ay kaç. Ben kaçıyorum. Aa süper vuruyor.
Nema nema. Fena nena.
İma ima.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış.
Sigara
Muhammed ne oldu ya?
<laughs> Herkes bana dedi.
Bir daha böyle güzel şarkı söyleme, hepsi bayılıyor. Baksana.
Tamam.
Hala biz içerideyiz. Burası aynı Doors'a benziyor Muhammed.
Baba ciddi moda atmıştım.
Muhammed Doors'un bir yeri değil mi burası? Değil mi?
Kaplumbağalar gibi.
Aynı Doors'a benziyor.
Evet, evet.
Baksana Doors'a benziyor.
Ama doğrusu bir farklı.
Hadi dal içeri. Dal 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 dal.
Baba Sonic Rush!
Ay! Muhammed ay! Üzerime yapıştı.
Hey, diğer yerde açıldı.
Fare fare üzerime yapıştı.
Çat.
Fare üzerime yapıştı, bırakmıyor beni. Hah, geberdi.
Baba diğer yeri de yanlışlıkla açtım.
Geberdi. Sen ne yapıyorsun, her tarafı açıyorsun Muhammed ya?
Öldürdüm ama. <laughs>
Bıçakçıları indir. Aa.
Çiğniyoruz resmen.
Aa, dışarı çıktık. Muhammed burası boss alanı. Bak ileride boss var. Dikkat et. Dur gücümüz toplansın. Dal şimdi. Dal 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 dal.
Tamam, burada yedim var.
Dur. Geliyorlar.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Muhammed bekle. Bekle, gel gel gel.
Baba.
Abi geldiler abi.
Buraya gel. Dar alanda sıkıştıralım onu.
Baba hepsini topla. Hepsini topla. Dur. Baba bir anda topla hepsini şak diye indir.
Muhammed bir anda toplarsak hepsi bizi patates eder. Dur ben indiriyorum hepsini. Aa, hala geliyorlar. Bitmiyor Muhammed, bunlar bitmiyor ki.
Şak.
Dar alanda bunları öldürmek daha kolay. Uzakta olunca öldüremeyiz.
Öldürdüm.
Şimdi boss çıkacak. Bak bunları indirince boss çıkacak. İndir şu bıçakçıları, indir.
Ya bu ne ya? Oo, öleceğim.
Bıçakçıları indir.
Öleceğim. Öleceğim.
Bıçakçıları indir.
Bak bıçakçıları indir sen.
Aha indirdim. Uzaktan indiriyorum ben. Şş diyor.
Dur canım dolsun.
Aa boss çıktı. Boss geliyor Muhammed.
Tamam.
Muhammed boss. Bir sürü adam çıkartıyor bu etrafında. Muhammed.
Baba ben boss'u indiriyorum, sen şeyi indir.
Muhammed. Muhammed. Muhammed boss'u nasıl indireceksin? Süperlerimiz bitti bizim.
Tamam.
Oha etraf doldu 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 doldu, kaç.
Oha, ne oluyor?
Muhammed kaç, biz bu.
Benim süper var.
İyi. Oh be, son anda var ya.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış.
Son anda süperi kullandı.
Oo, ölmedi.
Muhammed hiçbirinde bir şey olmadı.
Baba.
Boss boss nerede boss?
Baba öleceğim.
Aha vurdum.
Öleceğim gerçekten öleceğim.
Vur kaç. Kaçarak vur Muhammed. Kaçarak vur. C C C C C C C. Nerede boss? Dur boss.
Çat.
Al.
Oh, öldü.
Ölmüyor ki bu. Öldü mü?
<laughs> Ben topladım.
Al hediyeleri topla, hediyeleri topla topla topla. Aa orada da var. Ah.
Ha, aldı benim kedi.
Aa şunları da indirelim. Bunlar az kaldı.
Çat.
Muhammed öl öl. Aa, ne oldu?
Aa, kaçtık.
Aa. Dur bakayım.
Kaçtık.
Ha, topun içine girip fırladık.
<laughs> Baba bana bak ne kadar aldım.
Topun içine girip fırladık. Arkadaşlar, aa bana değiş. Oha sen bayağı şey almışsın. Kaç tane top?
<laughs>
Ay elmasların hepsini almış bana. Ayıcık mayıcık bir şeyler gelmiş bana ya. Satış gelmiş, ayıcık gelmiş.
Evet.
Bütün ganimeti Muhammed topladı.
Baba yeniden girelim mi?
Of, en sonunda geçtik Muhammed. Neyse arkadaşlar, bugünlük de oyunumuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım oyunu da beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen.
Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.